Güzel memleketimizin güzel insanlarına hizmet bizim görevimiz olduğunu bildik. O manada hizmetlerimizi sürdürülebilir kıldık. Gelişmekte olan bir Erzincan'ın elbette ki ihtiyaçları da her geçen gün artmaya devam etti. Bir taraftan yolunu kaldırımını yaparken diğer taraftan mesire alanı, yeşil alan ihtiyaçlarını gördük ve onları insanımızla birleştirdik, bütünleştirdik, hayata geçirdik. Çocukların oyun gruplarında yeni versiyonlarıyla buluşturduk. Aslında talep edilen sadece güzel yaşanılabilir bir Erzincan'dı. Onları inşa ettik. İnşa etmeye devam edeceğiz. yetmiş üç mahallemizin her köşesinde bu güzellikleri buluşturmak için ikinci dönemimizde de gayret edeceğiz. Merak etmeyin, gelecek daha güzel olacak. Çünkü siz her şeyin en iyisine layıksınız. Bu hizmeti yapmak bizim asli görevimiz. Size herhangi bir keyif bağışlamış olmuyoruz. Biz görevimizi yerine getirmiş oluyoruz. Sizlerin de takdirine sunuyoruz.